Son günlerde siyaset sahnesinin çok konuşulan gelişmelerinden birine dair haber. Gelecek Partisi'nden A K P sinyali başlığıyla verilmiş. Muhafazakar camiadaki dağınıklığı toplamak adına her türlü adımı atarız ifadesi tırnak içinde. Başta Ahmet Davutoğlu olmak üzere A K P'den kopanların oluşturduğu altılı masada yer alan Gelecek Partisi ile A K P'nin yakınlaşma söylentilerini Ankara Milletvekili Mustafa Nedim Yamalı doğruladı. Yamalı A K P'ye geçeceksek Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu'yla olur demiş. Yamalı muhafazakar camiadaki dağınıklığı toplamak adına her türlü adımı atarız diye konuştu. A K P'nin kuruluş yıl dönümünü işaret etmiş. Sanıyorum on dört Ağustos nedeniyle bir transfer durumu var. Belki bizi de bir paket olarak oraya koyuyorlar ifadelerini kullanmış Selda Güneysu'nun özel haberi. E, bu arada bir not, bakın kutu içinde. Cumhur'a referandum için kırk altı milletvekili gerekli diye. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir Ekim'deki yeni yasama çalışmalarına başlamasıyla birlikte iktidarın yeni anayasayı tekrar gündeme getirmesi bekleniyor. Yeni anayasanın referanduma gidebilmesi için üç yüz altmış milletvekilinin evet oyu gerekiyor. A K P M H P ittifakının üç yüz on dört sandalyesi var hatırlatmasını yapmış Cumhuriyet. Şimdi Gelecek Partisi'nden A K P'ye böyle bir göz kırpış var. E, Gelecek Partisi o meclise nasıl girdi? C H P'li seçmenin oyuyla girdi. E şimdi A K P'ye geçmekten bahsediyor. Yani muhalefet partisi olarak ortaya çıktı güya. Şimdi A K P'ye dönmekten bahsediyorlar. E A K P'den koptular zaten. Şimdi yine A K P'ye dönmekten bahsediyorlar. Bugün Murat Sabuncu T yirmi dörtte son derece haklı ve çok basit bir soruyu gündeme getiriyor. C H P listelerinden ve İyi Parti'den seçilmişlerin A K P'ye geçişi etik mi, helal mi? Başlıklı yazı sorunun ta kendisi. Şimdi bir bölümünü aktaracağım size. Cevabı siz kendiniz verin. Diyor ki Murat Sabuncu, iki bin yirmi üç Mayıs ayındaki seçimlere Saadet Partisi, Deva, Gelecek Partisi ve Demokrat Parti adayları C H P listelerinden girdiler. Deva Partisi'nden yirmi dört aday seçime girdi, on dördü vekil oldu. Saadet Partisi'nden yirmi dört isim aday oldu, onu vekil oldu. Gelecek Partisi'nden on dokuz isim on dört ilde C H P listesinden seçime girdi, onu vekil oldu. Demokrat Parti'den üç isim C H P listelerinden vekil oldu. İyi Parti ile on dört ilde fermuar liste yöntemiyle tek listeyle seçime gidildi. Diğer altmış yedi ilde yetmiş üç seçim çevresi C H P ve İyi Parti ayrı listelerle seçime girdiler. İyi Parti'den on altı isim C H P listelerinden aday gösterildi. İstanbul'dan bir isim meclise girdi. C H P listelerinden farklı partilerden otuz dokuz isim meclise girmiş oldu. Yaklaşık yirmi milyon seçmen iktidara bir alternatif olsun diye C H P listelerine ya da İyi Parti'ye oy verdi. Son bir yılda iktidarın icraatlarında değişen bir yön olmadığı gibi kimi alanlarda daha da ağır bir tahribat yaşanıyor.
İster Gelecek Partisi, ister İyi Parti ya da diğerleri muhalefetten seçilip iktidar tarafına geçecek olanlarla ilgili ciddi bir etik problem durumu ortaya çıkıyor. Bu arada başta A K P, muhafazakar parti yöneticileri hep bir jargonu kullanırlar. Halkın helal oylarıyla seçilmek. Muhalefetten iktidar tarafına geçecekler. Kendilerine geçmişte oy verenlerin oylarını helal edeceğini düşünüyor mu diye soruyor Murat Sabuncu.